Tabii iki bin yirmi ikinin arkasında tabii iki bin yirmi üç ile ilgili beklentilerimiz fazlaydı. Yaşadığımız deprem felaketi, arkasından seçimin ikinci banta ulaşması, sezonun geç başlamasına, bizim için geç başlamasına neden oldu. Tabii iki bin yirmi iki sezonunun gelir bazında iki bin yirmi üçte geçtik ama beklentilerimizi tam karşıladık mı? Karşılayamadık. Bu, bunun nedeni dediğim gibi yaşadığımız felaket, seçimlerin, işte ana pazar olan Rusya'nın beklediğim beklentileri karşılayamaması, Avrupa'nın burada geç devreye girmesi de etkili oldu. iki bin yirmi üçü kendi içinde değerlendirecek olursak bizim için, grup için iyi bir yıl oldu diyebilirim. Ama Belek bölgesi bizim ayrı bir bölge. Bizim çok farklı pazarlarımız var. Pazar çeşitliliğimiz zengin olduğu için diğer bölgelere na-, nazaran daha güçlüydük, daha kazançlıydık diyebilirim. iki bin yirmi dört ile ilgili tabii bu iki bin yirmi üçteki deneyimlenerek iki bin yirmi dörde farklı hazırlanıyoruz. Orada pazar çeşitliliği üzerine gidiyoruz. Burada Avrupa'daki Orta Avrupa, Doğu Avrupa, Kuzey Avrupa, alternatif diğer pazarlar. Çünkü Rusya ana pazar olduğu müddetçe bizde her zaman için bir, şu anda tabii yaşadığımız bölgemizdeki olaylar da bizi gerçekten ürkütüyor. O da bir ayrı bir konu. Tabii iç pazar da bizim için önemli ama içerideki maliyetlerin artışı, fiyatların geldiği noktada bu sefer iç pazardaki misafirin alım gücü de düştüğü için orada da sıkıntı var. Biz her şeye karşı yine pazar çeşitliliği üzerinde duruyoruz bölgeler, grup olarak. iki bin yirmi dörtte de bu konuda hazırlığımıza Rusya'daki yoğunluğumuzu azaltarak gitmeye çalışıyoruz. Yani yüzde elli elli beş oranında bir Rusya bağımlılığımız vardı. İlk etapta onu yüzde kırk otuz beş kırk arasına çekme, onun üzerinde stratejiler oluşturarak yolumuza devam ediyoruz. Valla en çok sıkıntı maliyetlerin yüksek derecede artması. Bu hepimizin zaten ortak problemi oldu. Yani sektörün içindeki bütün oyuncular için, bizler için, konaklama içinde, ajanta içinde, tur operatörü hepimizin ortak problemi maliyetlerin çok. Buradaki ne? İşte dövizle iş yaptığımız için dövizin sabitlenmesi, hareketlenmemesi, yukarıda bizi desteklememesi, özlükteki yükselişler, diğer enerji maliyetleri, diğer maliyetler, tüketim maliyetleri hepsine baktığımız zaman tabii ciddi derecede bundan etkilendik. Maliyetler yönünde ciddi kayıplarımız oldu yani. Kriz planı yapmamıza gerek kalmıyor. Devamlı bir kriz oluyor yani. Ondan dolayı plan zaten her zaman hayatımız plan üzerine gidiyor. Yani A, B, A planımız var, B planımız var, C plan. Bunun nedeni zaten her sene bir şekilde bir olayla karşılaşıyoruz. Ya lokal olayla karşılıyoruz ya da dijital etkilerle karşılıyoruz. Şu anda zaten yaşadığımız çevremizdeki olaylar da bizi erken şu andaki E B satışları var. Onları bile ben yavaşlatacağına inanıyorum. Tabii biz bu konularda dediğimiz gibi tecrübeliyiz. Kendimizi ona göre şartlandırıyoruz. Kötü bir tecrübe yaşamayalım diyoruz yani. Temennimiz o yönde.